Tansel Bey yaklaşık olarak altı ay aşkındır horlama protezi kullanıyor. Bugün bir kontrole geldi. Hemen soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra neler değişti?
Protez öncesi uyku apnesi testine girdim ve doğal olarak bana cihaz verdiler. Fakat cihazdan bir türlü hem verim alamadım hem de kullanmakta çok zorlandığım için Tuğrul hocama ulaştım. E, yaptırdığım protez sayesinde hem sabahları uykumu almış olarak kalkıyorum. Gün içinde uyularım, e, uyuklamalarım az, e, yok oldu. Hem de e, derin rahat bir uyku uyuyabiliyorum. Çok teşekkürler.
Peki bu hastalık size ne gibi sıkıntılar yaşatıyordu?
Bu hastalık gün içinde bir kere sabah çok yorgun ve baş ağrısıyla kalkmama sebep oluyordu. Gün içinde sürekli uyku atakları geçiriyordum. Hatta araba kullanırken dahi bunu yaşıyordum. Bu yüzden size ulaştım hocam.
Şu an ama her şey yolunda herhalde.
Evet, kullanmaya başladıktan sonra hemen akabinde çok hızlı bir şekilde yanıt verdi vücudum. Gayet rahatım. Uykum da çok rahat. Gün içinde de çok rahat, enerjik olarak hayatıma devam ediyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Sağ olun, sağ olun.
Hoşça kalın.